Raimi Nazilerin Tazım fanlarına söylediği şu suçlama hakkında da konuşalım. Andrew Garfield'ın Spider-Man'ini sevenler Spider-Man karakterini bilmiyorlar. Spider-Man karakteri hiçbir zaman böyle değildi. Aynen kanka. Abi belki şu söyleyeceğim siz Raimi Nazileri şok edecek ama söylemek zorundayım. Raimi filmleri Spider-Man'in tarihteki ilk içerikleri değiller. Evet biliyorum, şok edici ama bir gerçek. Tazım incelememde de söyledim. Çizgi romanları birazcık okuyanlar da bilir. Peter Parker karakteri çizgi romanlarda ilk yaratıldığında öyle cümle kurmakta zorlanan çekingen bir tip değildi. Daha çok yalnız ama dünyaya sinirli, agresif biriydi. Aynı Tazım'daki gibi. Zorbalarına sessiz kalmayan, geri laf atan, baş kaldıran biriydi. Aynı Tazım'daki gibi. Güçlerini aldıktan sonra Flash'le boks yapmayı kabul etmiş biri. Yani o basketbol sahnesi de özellikle daha büyük güç ve sorumluluk dersini almamış bir Peter'ın karakterine tamamen uyan bir sahne. Tobey